Efendim İnce Ayar'a devam ediyoruz. Şimdi bu pandemi sürecinde benim en hayranlıkla seyrettiğim insanlardan e, bir tanesi Aydilge. Daha doğrusu onlar öyle bir aileler ki yemin ediyorum hem sohbetleri hem müzikleri aradan böyle, hatta dinleyicilerinin de eniştesi Aydilge'nin eşi kemanıyla böyle bir geliyor. Ortalık yıkılıyor. Aydilge hoş geldin İnce Ayar'a, nasılsın?
Hoş bulduk. Çok iyiyim. Sizi gördüm. Çok daha mutlu ve iyi oldum.
Vallahi ben de ben seni çok gördüm pandeminde.
İnşallah.
Ya bu ne enerjidir arkadaş. Hemen hemen her akşam bir canlı yayındaydın değil mi?
Evet, yani buna çok özen gösterdim. Çünkü çok yalnız hissettiğimiz bir süreç hepimizin. Hem kendi için, hem kendi maneviyatım için, hem de elimden gelen, hani ben ne yapabilirim, doktor değilim. E, şifa verebileceğim ilaçlarım yok ama notalarım var. En azından notalarımla, sözlerimle belki insanlara bir nebze olsa umut verebilirsem, yalnız olmadıklarını hissettirebilirsem diye olabildiğince çok canlı yayına katıldım ve hep şarkılar söyleyerek onları bir nebze olsun yalnız değilsiniz demeye çalıştım açıkçası.
Bir de kimseyi kırmadın hakikaten, ona o kadar mutlu oldum ki kimseyi kırmadın, her gelen davete de evet dedin, çok güzel oldu. Peki bir şey söyleyeyim. Şimdi bu dünkü sosyal medya mesajı, üniversite adayı gençler için söylediklerini soracağım ama o mesajın bir de e, evde ikinci bir versiyonu yapılmış galiba.
Evet.
E, senin ilk mesajında da biraz böyle iğnelemeler var. Kavga çıktı mı mesajdan sonra? Her şey yolunda mı evde?
Her şey yolunda.
İyi.
Ya eşim komik yani gerçekten, hani onun öyle bir komik tarafı var. Biraz bazen ben böyle felsefeye derin daldığım zaman o böyle daha e, esprili tarafından bakmaya başlıyor hayatın. O yüzden biraz iyi aldı.
Gördüm, gördüm, gördüm.
<laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim sana fakat e, müthiş bir tipleme olmuş ya ama hani şöyle keman çalanların böyle çok daha duygusal ve felsefeyle e, daha e, iç içe olduğunu düşündüğün yerde senin felsefenin üzerine çat diye onu görünce dedim ki eyvah bak evde sıkıntı çıkacak. Peki Aydilge bir şey söyleyeyim. E, mesela Yeşilay'la birlikte e, değil mi bir şarkıyı yeniden yaptınız. Biz onu burada başkanla da konuştuk. E, çok güzel dönüşler oldu değil mi? Senin bu ya Greenpeace'ten beri biliyorum ben senin sosyal sorumluluk projelerini.
Teşekkür ederim.
O yüzden son örnek Yeşilay'dı. Dönüşleri de çok iyi oldu galiba değil mi o işin?
Ben çok mutluyum. Açıkçası bazen şöyle bir his oluyor Özer Bey. Yani bir şarkı yapsam ne değişecek? Bir şeyler anlatsam ne değişecek? Sonrasında hep o Deniz Yıldızı hikayesini anlatıyorum. Yani bir kişi için bile değişse aslında ne büyük mutluluk. Ee, Yalnız Değilsin parçası e, özellikle pandemi sürecinde e, hem hepimizin o yalnızlığına biraz olsun merhem olsun istedim. Hem de gerçekten Yeşilay, işte sigara içmemek, içki içmemek, uyuşturucu kullanmamak gibi tabirler biraz böyle didaktik ve gençlere sanki böyle bunları bunları yapmayın olur mu?
Parmak sallayan doğru bir şey.
Evet, evet. Yani oysa e, Orada yani hep Yeşilay'ın tabii e, birazcık öyle bir e, öyle bir algısı da var. Hani çünkü kurumsal olduğu zaman her şey biraz daha resmi olduğu zaman gençler biraz uzak durabiliyorlar.
Vallahi Aydilge çok haklısın çünkü e, benim gençlik yıllarımda Yeşilay e, bana sadece bak bunları içersen cehenneme gidersin ha diyordu. En azından şimdi işin sağlık kısmını anlatıyorlar. Bak diyorlar akciğerin koronavirüs de önemli falan. Ama e, insanlar ne kadar güzel katıldılar. Mesela başkan da acayip mutlu oldu. E, senin de enerjin çok iyi gelmiş anladığım kadarıyla Yeşilay'a.
Teşekkür ederim. Çünkü gerçekten oradaki amaç e, mesela psikolojik anlamda çok fazla destek de veriyor şu anda bağımlılıklarla ilgili Yeşilay.
Hı hı.
Yani artık amaç şey değil, bu kötü, sen kötüsün, o iyi gibi böyle ötekileştirmelerden uzak bir şekilde tam aksine birleştirici, çok daha e, kucaklayıcı bir bakış açısına sahipler. Ve ben şuna çok inanıyorum. E, Bizim bağımlılıklarımız artık sadece o hep o öteki, yani hep bahsederiz ya işte alkol, sigara, uyuşturucu, aşırı televizyon izlemek, aşırı dizi izlemek, aşırı oyun oynamak, aşırı alışveriş yapmak, aşırı yemek yemek, bunlar da bağımlılık.
Evet.
Bunlar sanki yasal bağımlılık dediğimiz ve aslında çok birlikte arz eden durumlar.
Bak laf, lafı ağzımdan aldın, hemen spot gelecek şimdi, dizisiz hayat diye yazdık biz de, biliyor musun? Yani bu dönemde mesela yaşadıklarımızdan bir tanesi e, dizisiz bir hayat e, yaşayabildiğimizi fark ettik. Peki şimdi pandemi sürecinde e, ölen herkes için hepimiz üzüldük, hastalananlara şifa dedik falan ama şimdi senin o çevreci yanın, bir de sen o Yunusları görünce, e, Venedik'te tekrar suların berraklaştığını görünce vesaire tahminen çok mutlu olmuşsundur ama e, o çevreci yanında neler hissettin pandemide? Çünkü bir böyle bir tesellisi oldu en azından değil mi çevrecilerin?
Şöyle aslında ben hep şuna çok karşı çıkıyorum. Hani doğayı kurtarmamız lazım, doğaya iyi davranmamız lazım gibi böyle beylik cümleler aslında insanın kendi egosunu yansıtıyor. Yani ben doğadan üstünüm, onu koruyacağım gibi.
He.
Oysa sen onu korumasan da doğa bir şekilde taşın içinden bile çiçek çıkabiliyor.
Al işte, doğru.
Yani bir şekilde o zaten varlığını sürdürüyor. Senin koruman gereken kendinsin. Sen lütfedip doğayı korumuyorsun. Aksine doğayı mahvettiğini sanarken kendini mahvediyorsun. Bakın örneğin bu virüs. Yani bir şekilde senin verdiğin zarar zaten sana. Biz insanoğlu olarak bu evrenden ayrıldıktan, bu dünyadan ayrıldıktan sonra da öncesinde nasıl doğa varsa bizden önce, sonrasında da devam edecek.
Aynen öyle.
Algılayamadığımız nokta bu ve bu söylemleri değiştirmemiz lazım. Doğayı koruyalım da. Kendini koru ki, yani doğayı koruyarak kendini.
Doğa da seni korusun. Kendini koru ki doğa da seni korusun.
Aynen öyle.
Peki Aydilge, şimdi şu üniversite adaylarına mesajına geleyim.
Aynen öyle.
Dün hakikaten benim çok hoşuma gitti. Hemen apar topar aradım seni. Şimdi e, Hani bak arkadaşlar bu iş dünyanın sonu değil diyorsun, son derece haklısın. Fakat bunu söylerken arkadaş bir de sen e, yüksek lisanslısın. Yani senin üniversite hayatın, eğitim hayatın o kadar dolu ki. Şimdi gel e, şuradan başlayalım. Aslında Aydilge'yi Aydilge yapan sadece aldığı eğitim değil, değil mi? O eğitimin üzerine, daha doğrusu öğrenim değil, o öğretimin üzerine hayattan aldığımız eğitim değil mi bizi biz yapan değer?
Aynen öyle. Ya şimdi bunu ukalalık olarak söylemiyorum. Ne olur yanlış anlamasın.
Estağfurullah.
Ee, örnek vermek için söylüyorum. Ben üniversiteyi birincilikle bitirdim.
Hı hı.
Bu birincilik, lütfen tekrar söylüyorum ne olur böyle uta-, utanarak söylüyorum çünkü hani kendimi övüyormuş gibi olmayayım. Üniversiteyi birincilikle bitirmiş olmam benim manevi olarak tabii ki mutlu olmamı sağladı. Annem babam sevindi vesaire vesaire. Ama o birincilik hayatımın o kadar az bir noktasında bana katkı sağladı ki.
Doğru.
Benim o kadar başka birinciliklere ihtiyacım var ki iyi bir insan olabilmek, e, güzel şarkılar yapabilmek, şifalı işlere el atabilmek. Yani asıl birincilikler bunlar. Dolayısıyla Aydilge kendini nasıl tanımlar dediğimde ben kendimi üniversite birincisiyim diye tanımlamıyorum.
Doğru.
Hayatımın çok önemli bir noktasında değil o. Ve orada e, o mesajımda üniversiteye girecek olan gençlere verdiğim o mesajda aslında şöyle bir ironi yaptım. Dedim ki iki tane size haberim var. Biri çok kötü
Biri iyi, biri kötü.
ve aslında ikisi de aynı haber.
Doğru.
Yani haber şuydu. Çok kötü bir haberim var. O da şu: bu sınav hiçbir şeyin sonu değil. Daha bir sürü sınav olacak. Sıkıntılar bitmeyecek. Bu sınavdan sonra da hayat bir sürü sınavlar getirecek ve asla hiçbir şeyin sonu değil. İyi haber şu ki bu sınav gerçekten hiçbir şeyin sonu değil. Daha bir sürü fırsatlarınız olacak.
Aynen öyle.
Daha bir sürü güzellikler olacak hayatınızda. Yani aslında iyi haber de aynı, kötü haber de aynı. Ama nereden baktığımız, işte bakış açımız o kadar önemli ki. Çünkü gerçekten hayatımızda E, kaderimizi belirleyen şey başımıza gelen olaylardan çok onlara verdiğimiz tepkiler, onları nasıl anlamlandırdığımız çok ama çok önemli.
Valla e, şimdi seni sana baktığım zaman e, şimdi yazıp çizdikleri, söyledikleri üniversitelerde dinlenen, üniversiteleri öğrencilerinin en çok görmek istediği isimlerden bir tanesi olarak aslında insanı insan yapan değerlerden bir tanesi gerçek olması, mış gibi yapmaması. Şu bir kaşı havada insanlar vardır ya, böyle bir herkese ve her şeye üstten bakarlar. Aslında en büyük sınav değil mi? Paranın karşısında ve e, diğer insanların karşısında verdiğin sınav. O sınavlarda bakalım ne yapacağız? Peki bir şey söyleyeceğim. Var mı akrabalardan, yakın çevreden sınava giren?
Hiç benim bu sene hiç yakın çevremde yok diyeceğim ama benim yakın çevrem bir yandan da dinleyicilerim. Dinleyicilerim arasında çok var. Yani bazen şöyle bir şey oluyor Özer Bey. Yani akraba, kan bağı oluyor ama bir bağ kuramıyorsunuz. E, oysa hiç tanımadığınız insanlarla hep beraber konserde şarkı söylüyorsunuz ve ailem olduklarını hissediyorum.
Doğru.
Dolayısıyla aslında yakın çevremde binlerce genç var bir yandan da sınava giren.
Doğru.
Ee,
Akrabayı seçemiyorsun, bir de arkadaşı seçiyorsun. Bir de öyle bir işin e, ek tarafı var.
aynen öyle.
Onlara şunu çok söylemek istiyorum. Yani ne çektiklerini biliyorum. Kızgınlık da duyuyorlardır. Hani hayatımın en güzel yılları böyle geçiyor diye. Niye ben bu sistemin içindeyim diye. Yani neden bunu yaşıyorum diye. Bu sıkıntılar bana reva mı diye. Hepsini çok iyi anlıyorum. Çok benzerlerini ben de yaşadım. Ama şunu hiç unutmamaları lazım. E, o mesajda da söylemiştim. Kalkmayı bilene, kalkmayı bilince düşmek o kadar korkutucu gelmiyor. Ve nasıl ki, nasıl ki öleceğiz diye yaşamaktan vazgeçmiyorsak, kaybedeceğiz diye de kazanmaktan ve yarışmaktan, kendimizle en başta yarışmaktan asla vazgeçmemeliyiz.
Ay, ay
Bütün bu düştüğümüz yerler, bütün bu çukurlar, bütün bu engeller üzerinden kendi, kendi evlerimizi, kalp yuvalarımızı ve kendi kocaman saraylarımızı, ama bu saray manevi saraylar, manevi saraylarımızı kurabiliriz. O engeller bizi tökezletmek yerine bizim malzememiz olacak, bizim antrenman salonumuz olacak.
bence bence de o zaman e, ben artık programı bitiriyorum ama senin sana dedim ya, ne olur senin bir şarkında senin sesini de bitirelim. Ben hatta veda cümlemi kurmuş olayım. Se, e, senin sesine bırakayım mikrofonu. Biz nasıl olsa haftaya tekrar görüşeceğiz seyircilerimizle.
Tamam, harika. O zaman ben de onlara şöyle söyleyeyim. Yalnız değilsin, yalnız değilsin. Yüzüme baksan fark edersin. Yalnız değilsin, yalnız değilsin. Sesimi duysan hissedersin. Bazen anlayan yok mu dersin, yorulsan da vazgeçmeyensin. Yine de yola devam edersin. Yalnız değilsin.
Aydilge'ye hoşça kal. Görüşmek üzere. Efendim hoşça kalınız.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.